Anksiyete bozuklukları biraz da kontrol edilemeyeni etmeye çalışmaktan kaynaklanır. Panik atak hastaları çoğu zaman mesela hayatta her şeyi kontrol etmek isteyen insanlar arasından çıkar. Bazı şeyleri kontrol edemeyeceğimizi, hayatın içinde bir belirsizlik olduğunu peşinen kabul edelim ve daha fazlası için de kaygılanmayalım. Daha fazlası için kaygılanmayalım. Ha bir de tabii bu belki binlerce defa söylendi ama ben de söyleyeyim. Yani televizyona yapışmayalım. Yani televizyonda felaket,
Televizyon değil de hocam, telefona yapıştık hepimiz devamlı.
yani işte sosyal medyadan kara haber almayı bırakalım.
Evet.
Yani gün içinde yarım saat, bir saat haberleri alabiliriz. Daha sonra gerek sosyal medyadan gerek televizyondan hep olumsuz haber, hep felaket haberi dinlersek ister istemez ruhsal açıdan çökeriz.